tek şahidi oydu tarihin tüm yaşananların tarafsız tek şahidi yükselişler ve düşüşler yeni başlangıçlar ve kaçınılmaz sonlar Binlerce yıl zaman İstanbul'u yazdı. Yeryüzündeki eşsiz konumunu, büyüleyici çekim gücünü, bin yıldan fazla Bizans İmparatorluğu'nun başkenti oluşumu. 5. yüzyılın ortasına geldiğinde ise zaman yeni bir tarih yazmak için hazırlanıyordu. Ve sessizce sona yaklaşıyordu Bizans İmparatorluğu. Zaman kadar sabırsızdı Sultan II. Mehmet. Büyük bu şehri devralma vaktinin geldiğini biliyordu. İkinci Mehmet'in fetih planları o kutlu sona doğru zamanı da hızlandırdı. Tarihi kuşatma Altın Nisan 1453'te başladı. Dev gülleler şehrin surlarına doğru amansızca ateşlendi. Ne var ki? topu tekrar ateşlemek 3 değerli saat demekti. Bizans'ın surları tamir etmesi için yeterli üç saat. Savaş denizde devam etmeliydi. Osmanlı gemileri Haliç'e girmeli, Bizans'ı surlardan denize çekmeliydi. İkinci Mehmet'in gemilerine geçit vermeyen bir zincirle korunmaktaydı Haliç. Savaşta dönüm noktası olacak o emri verdi Sultan. Gemiler karadan yürütülecekti. Çarak geçti. Osmanlılar hem karada hem de Haliç'te düşmanla vurun gelmekteydi. Nihayetinde 2. Mehmet zamanın dolduğuna hükmetti. Son ve büyük bir hücum emri verdi. o gün ordunun gücü olduğu şehre savaş nameleriyle hücum edildi. Ve Batlı Hasan, Osmanlı sancağını kahramanca surlara dikti. 29 Mayıs 1453 günüydü. İstanbul fethedilmişti. Şehir kapılarını Osmanlılar için açmıştı. İkinci Mehmet şehre beyaz atanın üstünde giriş yaptı. Fatih oldu Sultan Mehmet. Zamanın ve tarihin tozlu çarkını bir daha geri alınmayacak şekilde döndürdü. Büyük Osmanlı'nın başkent İstanbul'la zenginleşen şanlı tarihi Fatih'in fethiyle başlamış oldu. Fatih, şehrin çok kültürlü, özgür yapısını korudu. Atatürk'ün ifadesiyle dünyanın en civan mert milleti olduğumuzun ispatıydı bu. Şehir, 20. yüzyılda yaşadığı 5 yıllık kuşatmadan Mustafa Kemal Atatürk'le kurtuluşa ve tüm zenginliğiyle Cumhuriyete erişti. Bugün İstanbul'un fethinin 568. yılını kutluyoruz. Biz bu şehri aziz kılan önderlerimiz ve kıymetli tarihi için sonsuz bir saygıyla gece gündüz çalışmaktan gurur Değerli konuklar, ekranları başındaki kıymetli izleyiciler. Bu anlamlı günün akşamında İstanbul'un en güzel yerlerinden birindeyiz. Haliç'teyiz.